Dedik. Çok çok güzel, tempolu bir maç olmadı. Çünkü iki takımdaki oyuncuların ritimli, atletik oyuncular yoktu baktığında. Trabzonspor Ozan alıyor Mendy'ye, Mendy alıyor Danilo'ya, Danilo alıyor Banza'ya, Çam da böyle ayağına top isteyen, pas yapan. Beşiktaş'ta Mario çok çabuk değil. Baktığında Silva da bugün etkisiz olunca, Immobile yine ilk yarı işin içinde hiç yoktu.
Çok etkisizdi.
İkinci yarı toparladı, top tuttu, pas verdi. Sonradan oyuna giren Semih'e ne oldu anlamıyorum. Bunları sonra detaylandırırım.
Konuşacağız, detaylandıracağız.
Bugün hak eden kazandı. Ama benim yine aklım bir şeyi almıyor abi.
Neyi?
Galatasaray 5-0. Fenerbahçe 1-0. <laughs> Trabzon 2-1. Lyon 1-0. Bilbao 4-1. Abi sen bu maçları kazanıp ligde nasıl bu kadar geride olabiliyorsun ya? Ya büyük maçlar kağıt üzerinde Beşiktaş kazanıyor abi.
Evet.
Sonra gidiyor Adana Demir'e yeniliyor. Antalya'ya gidiyor, hiçbir şey oynamıyor. Hani benim burayı aklım almıyor. Bu kadro iyi kadro mu, kötü kadro mu? Bu kadro maç seçiyor abi. Net yani, başka bir şey diyemem.
Öyle görünüyor vallahi.
Büyük maçları kazanıyorsun ya. Yani son dakikada bugün o Mario bir Semih'e baktı falan filan. Orada bile belki şut atsa 3 bile gelebilir. Hani kazanıyor büyük maçları ya. Büyük maçların takımı Beşiktaş. Ama iş sadece o maçları kazanmakla olmuyor.
Connected.
Yani ne diyeyim bilmiyorum. Bu arada atmosfer yine çok güzeldi.
Channel switched.
Böyle yağmurlu bir günde sevmiştik seni <laughs> misali. Felix de Emirhan, özellikle Emirhan iyi oynuyor abi.
Emirhan.
Yani cuk diye oturdu, inanılmaz mücadele ediyor. İlk yarıda bir tane Danilo'ya faali var, diyor ki Allah sarıyı yedim diyor, üzülüyor falan filan. İyi oynadı. Jetson çok koştu. Mario da iyilerden biriydi. Ama o hani böyle çabuk rakip kaleye akan bir Beşiktaş var ya, bugün onu çok göremedik.
Göremedik.
Onu da Muçi sağlıyordu zaten. İyi bir Silva sağlıyordu. Silva da kötü olunca göremedik.
Evet, CoinTR ile sizce maçın oyuncusu kimdi diye soruyoruz her maçtan sonra olduğu gibi. Emirhan, Joao Mario, Edin Visca adaylarımız ama her zaman olduğu gibi siz başka bir adayınız varsa lütfen bizimle paylaşın chatte. Sponsorumuz CoinTR 100 milyon lira değerinde ödül havuzu düzenliyor. CoinTR'ye kaydolup işlem yapan kullanıcılar 5000 liraya kadar ödül ve özel avantajların sahibi oluyor. Siz de bu kampanyadan ödülünüzü almak için açıklamadaki linkten kaydolabilirsiniz. Sponsorumuz CoinTR'ye teşekkür ederiz. Yani iki takımın maç başlangıç kadrolarına baktığımızda özellikle Beşiktaş'ta hani Amir değil bir de Chamberlain'in tercih edilmesiyle çok ofansif, daha ofansif, çok ofansif demeyeyim belki de yani olduğundan daha ofansif bir kadro gibi görüyoruz dedik. Trabzonspor'da da bir tek Mendy çok net defansif orta saha, Ozan da bir yani yarı yarıya ofansif defansif sayılabilir. Ama şöyle bir şey oldu sanki.
Böyle iki takım da top yaparken rakipler aman dokunmayalım, <laughs> temas etmeyelim, alanı kapatalım.
Aynen muhteşem.
Öyle olunca da geçişler pek olmadı.
Gecenin başlığı. Beşiktaş topa sahip, Trabzon bir çekiliyor ikinci bölgeye. Rahat rahat pas yapıyor. Trabzonspor topa sahip, rahat rahat pas yapıyor. Orta sahalarda ısıran yok. Temassız bir futbol izledik yani. İnanılmaz.
Evet.
Ama sonuçta deplasmanda bu Trabzonspor'un ikinci yarıdaki oyunu kabul edilebilir değil. Beşiktaş'ta ilk yarı nasıl o kadar kötü oynadın? Esasında maça da iyi başladın. Masuaku bir kesti. Silva'nın şutuyla Uğurcan yine şey dedirtti. Bana bugün gol atmak zor misali yine kurtarışlarla başladı. Bu arada seyirciyle de arası <laughs> bayağı kötü.
O birkaç sene önceki yine Tüpraş Stadyumunda oynanan maçtan sonradan beri o bir artık gerilim devam ediyor.
Bayağı evet. Çıkarken yaptığı hareket. Ama tabii ki Beşiktaşlı taraftarlar Uğurcan'ın o kurtarışını gördüğünde yine mi Uğurcan bugün inanılmaz oynayacağı düşündü.
Yandık demişlerdir.
Bu arada Beşiktaş'ın golleri yani güzel goldü. Özellikle o sahada olmayan Silva'nın. Abi Masuaku toparladı ya bak. Maç önü yayınımızda da söylemiştik.
Hı.
İnanılmaz iyi oynuyor demiştik. Bugün ortalar çok kötü. Bir tane kesti neredeyse taça, bir tane kesti tribüne. Ama atılan goldeki driplingi ki oradaki soldan çıkış Beşiktaş'ın üçlü duruyor.
Hı. Evet.
Felix, Emirhan, Svensson'la Masuaku'yu öne atıyor. Onu çok iyi oynadılar. Çok güzel kesti. Silva da çok iyi bitirdi. Ama Silva'ya bu ara yaramamış. Silva bugün teknik olarak topa sahip olduğunda kaptırdıkları toplar normal değildi. Zaten Trabzonspor'un Banza ile bulduğu goldeki o kritik hata Silva gibi bir oyuncuya yakışmaz normalde. Trabzonspor'un da en etkili pozisyonu oydu ha. Başka da bir şey yok. Gol.
Zaten şöyle zaten.
Hani kaptırmasa Trabzonspor neredeyse gidemiyor. Bir Danilo ile zorluyor. Kesiyor, kimse yok.
Yani Banza'nın attığı gol 1-0 yapan ilk şutu Trabzonspor'un ilk ve ilk ceza sahasına girişi.
Evet. Hiç.
Yani
Danilo'yu beğendim. Svensson'u bayağı zorladı. Gidiyor iniyor ama kestiğinde kimse yok. Çam gelmiyor, Visca tersten gelmiyor.
bir Banza vuramadı.
Orta sahada Ozan ön tarafa gider dedik, o da hiç gidemedi. Hani Beşiktaş normalde Trabzon'a bıraktığında Trabzonspor'un gidebilme yerleri var. Trabzon'da tempo yok. Atletizm yok. Gerçekten yani benim aklım almıyor. Bu oyuncu
Ya. How are you today? I am yesterday. Parlayayım diye. Yıkan mı? Aslan kardeş. Orospu çocuk. Oğlum Pötürgeli hani anlaşmıştık ya. Hani vurmuyordun ya. Yani hani iyi ellemedim, o da beni ellemedi.
Ben I have a one question.
Attım. Yok, işte ben de sana olabilir mi diye bakıyorum. Estağfurullah. Ben anlam. Ben de zaten Emine geldim 10 11 parça. Ömer nasıl biliyor musun? Bıçakçı. Ben adam. Ben biliyorum. Ben 10 bin. Hadi bakalım. Hem değerli alın teri BMBM. Nereye atıyorsun? He. Okey okey. <laughs> Yapmadınız kanka domates omlet. Yeşil biberli domates. Bugün sizin kahvaltınızı ben seçebilirim. Biberli domates bir omlet. Çay, yanına zeytin, peynir. Ha, peynir yememiş. Ayar ona maymun büzü. O benim sayfamda da onlar benim 8 7 6 5 4 1 sohbeti olmuyor. Ya nasıl ya? Yaşıyor amına koyayım. O Tuncay'a bak.
Ben gittim. Da farklı. <laughs> Ya oğlum domates diyorum. <laughs> Ama tabii biz <laughs> bana farklı bir farklı atıyor. Balcan evet, balcan bizde de öyle. Anne biz semizotuna ne diyoruz lan? <laughs> Çamaşır suyu bak diyoruz. Ya mevzularda mıydı? Allah bana geldiler. Bana geldiler. Hop. Ölüyordun sandım ya. Ya. Dementor var ya hep farm atıyordu şeyde Brahman'da. Ellemiyordum. Bak şimdi ben. Ver ver tam şartı. Sen onu bana ver. At klan bankası. At bir Newcastle'da takayım da onu şaşırtır millet. <laughs> Ha kanka. Ya takmam yok mu?
Tam vermeden önce alt F4 ID şifre.